Bayraklı Belediyesi'nden üç yılda altmış yedi bin kişiye ücretsiz sağlık hizmeti efendim. Ee, sağlık alanında yaptığı yatırımlarla ilçede her yıl binlerce kişiye ücretsiz sağlık hizmeti veren Bayraklı Belediyesi, donanımlı poliklinikleri ve uzman kadrosuyla vatandaşların sağlığı için çalışmalarını sürdürüyor efendim. Özel hastaneleri aratmayan kalitesiyle faaliyetleri sürdürüyor Bayraklı Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü. Ee, ve bu müdürlüğe bağlı kliniklerde son üç yılda altmış yedi bin vatandaş ücretsiz sağlık hizmeti almış efendim. Ee, sağlık alanındaki bu çalışmalar tabii Bayraklı Belediyesi'nde fark yaratıyor. Ee, vatandaşlar talepler doğrultusunda oluşturulan randevu sistemiyle çalışıldığını belirtmiş yetkililer. Vatandaşlar da bundan çok memnun. Hasta nakil, evde doktor ziyaretleri e, ve evde bakım hizmetleri efendim. E, bu hizmetler kapsamında da hem muayene, e, çeşitli e, pansuman, tansiyon, e, şeker ölçme, poliklinik hizmetleri gibi kişilerle e, yapılmış diş muayenesi, diş temizliği, diş çekimi, e, hasta nakli, evde evden alınıp çeşitli hastanelere götürülme ve bunun toplamında da altmış yedi bin kişi faydalanmış. Artarak devam etmesini diliyoruz Bayraklı Belediyesi'nin bu hizmetinin.
Geliyor. Ama sabahları öğlenden sonra nasılsa? Tamam dedi.
Yani tek tek gideceğim.
Bunu verir.
Geliyorum. Dökülmesi. Sonra nasılsa gel burada bakalım.